Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 22-28 Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, yeni ay haftasındayız. Hafta başı pazartesi günü Ay Başak Burcu'nda artık kapanan pozisyonda olacak. Dolayısıyla elimizdeki işlere, tamamlanması gereken işlere odaklanabiliriz. Bizim için bunlar belki parayla ilgili konular da olabilir. Bütçe hesaplanması, hesapların kapatılması, muhasebe işlemleri gibi konular hafta başı bizi daha fazla meşgul edebilir. Ancak Mars-Neptün karesi var. Özellikle hesaplarda, parayla ilgili konularda biraz temkinli olmak gerekiyor. Bunun yanı sıra küçük kaza, sakarlıklar, besinlerden, sıvılardan, ilaç veya alkolden gelebilecek problemlere karşı da hafta başı dikkatli olmamız gerekiyor sevgili aslanlar. 23 Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçecek. Güneşin Terazi burcuna geçmesi özellikle işbirlikleri, ortaklıklar, estetik, sanat, güzellikle ilgili konularda daha destekleyici görünüyor. Sizin 3. evinizde ilerlemeye başlayacak artık. Ve hemen ardından 24 Eylül'de Ay Terazi burcuna geçecek. 9.13'te 24 Eylül sabah saatlerinde yeni ay doğuyor Terazi burcunun 1 derecesinde. Bu yeni ay 3. evinizle ilgili konuları hareketlendirebilir. Eğitimle ilgili bir başlangıç yapabilirsiniz. Bir seyahate çıkabilirsiniz. İş amaçlı veya özel amaçlı olabilir. Yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınızla ilgili konular söz konusu olabilir. Bir akrabanızın evliliği olabilir. Bir iş anlaşması söz konusu olabilir. Bir iletişim cihazı satın alabilirsiniz. İşinizin tanıtımı için reklam çalışmaları, promosyon çalışmaları yapabilirsiniz. Yazmak için, yaratıcılık gerektiren faaliyetler için, internet üzerinde yapılacak çalışmalar için olumlu bir dönem. Bunlarla ilgili her türlü girişimde destekliyor gökyüzü. Burcunuzda ilerleyen Jüpiter ve Koç burcundaki Uranüs arasında da üçgen bir açı var. Yeni ay günü ve hafta boyunca bu etkili olacak. Dolayısıyla sürpriz destekler, yardımlar da alabilirsiniz sevgili aslanlar. Hukuksal konularda bu yeni ayın da desteğiyle bazı sorunlarınız çözümlenebilir. Bunun yanı sıra yurt dışı bağlantılı işler, yüksek öğrenimle ilgili konular, medya yayıncılıkla ilgili kavramlarda da yeni adımlar atmanız mümkün. Evet, haftaya bu enerjilerle başlıyoruz. Hafta ortasından itibaren 26 Eylül'de Ay Akrep Burcu'na geçecek. Hareketli birkaç günün ardından Ay Akrep Burcu'ndayken daha çok ev ve aile ile ilgili konularla uğraşabiliriz. Hafta sonunda Ay Akrep Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek. Evet sevgili aslanlar, hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.